Anadolu'nun bağrından çıkmış gelmiş Aksaraylı Fatih. 21 senelik Almanya'dasın da tam alışabildin mi buraya, onu söyle.
Alışamadım abi.
Ben de alışamadım. 39 sene oldu. Ben halen alışamadım. Yarın gidecekmiş gibi bir pozisyonda devamlı var bizde yani.
Abi hep var o ya.
Niye bu? Niye biliyor musun?
Neden?
Vatanımızı sevdiğimizden dolayı.
Aynen.
O sevdadan da vazgeçmemek lazım. O hasret hep durması lazım içimizde. Doğru mu?
Doğru söylüyor Mehmet abi.
O hasret çıkarsa içimizden o zaman problemli insan haline geliriz bak.
Aynen.
Kendimizi kaybederiz, rotamızı kaybederiz. Biz böyle gördük, böyle gideriz yani.
Öyle Mehmet abi. Bunu aldım ben şimdi. İçine benim oğlan acı koymuş. Bir ısırdım. Yanıyorum şimdi.
Acılı sevmiyorsun sen herhalde.
Ben acılı sevmiyorum.
Ben de acılı sevmem. Kıymalı pideyi maydanozu koyup yiyeceksin.
Bu bana şaka yapmış şimdi. Mehmet abi çok güzel.
Diyorlar ya.
Ellerinize sağlık. Gerçekten yani Türkiye'yi hiç aratmıyor. Tavsiyenin ötesinde bir şey bu. Hep aynı abi. Hiç değişmiyor abi.
Hep aynı. Allah razı olsun.
Sanki her gün geldiğimde gene aynı pide geliyormuş gibi abi.
Afiyet şeker olsun kardeşim.
Sağ olasın Mehmet abi.
Fatih döşemeci. Ondan sonra camcı, araba camı, araba döşemesi, müthiş bir usta.
Kabrio arabalar yapıyorum. Panoramada bozulmuş kabrio, çalışmayan, döşeme, komple old time'a bunları da yapıyorum abi.
Hepsini yapın.
Hepsini yapıyorum abi.
Öyle hoşuma gitti ki söktü camı, çıkarttı, şuraya koydu. Bir saatte geri taktı, sök, toparladı, koydu gitti ya. Maşallah elin de hızlı.
Abi ben yaptığım işi mümkün olduğu kadar en kalitelisini yapmaya çalışıyorum abi.
Evet. Vallahi meslek sahibi adam bulmak zorlaştı Almanya'da. Hele bir de bu tarz işleri seviyoruz.
Aynen.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederim Mehmet abim. Çok sağ olun.